Herkese merhaba. Bugün kanalımda çok istenen bir video vardı. Çanta videosu çeker misin diyen arkadaşlarım oldu. Onlar için kütüphaneye gitmeden önce sizler için bir çanta videosu çekmeye karar verdim. Ee, birazdan çıkacağım. Ee, o yüzden hızlı bir çekim olacak. Öncelikle e, böyle bir sırt çantam var. E, ben okula giderken bunu kullanıyorum. Üniversiteye giderken. E, içerisi bayağı dolu. Hemen açıp sizlerle de paylaşayım. Evet, öncelikle <laughs> çantamın içi şu şekilde göstereyim sizlere de. Büyük gözünden başlayalım. Öncelikle bir olmazsa olmaz demirbaşım bu. Şöyle bir mousepad'im var. Biraz yıprandı ama olsun, beni idare ediyor. Yine büyük göz bu kadar dolu görüyorsunuz. Şöyle bir yiyecek kutum var. Şu şekilde sizlerle de paylaşayım. Tupper kullanıyorum. Yiyecekler daha sağlıklı olduğu söyleniyor. Araştırmış değilim ama biraz krebim vardı. Biraz da brownie yapmıştım böyle. Kahve yanı atıştırmalık için. Genelde muhakkak böyle bir şey alıyorum. Eğer e, evde herhangi hazır bir şey yoksa e, gevrek alıyorum. Küçük bir paket süt alarak plastik kaşıkta edinerek tüketiyorum öğle aralarında. Hemen şöyle bir termos bardağım var. Çok severek kullanıyorum. İçerisine çay koyuyorum, kahve koyuyorum ve dört saat kadar sıcak tutuyor bu arkadaşlar. Muhakkak böyle bir termos bardağınız olsun. Benim gibi sık çay ve kahve tüketiyorsanız. Onun dışında araştırmaya giriş dersi için e, bu kitabı genellikle yanıma alıyorum. Roman incelemeleri üzerine. Ekstra bir çanta almıyorum. Cüzdanım, kalemliğim. Senelerdir kullanıyorum. Bunu da Mango'dan almıştım. Hiçbir şekilde hayal kırıklığına uğratmadı beni. Ne kalemlerimi de göstereyim kullandığım arkadaşlar. Bazı arkadaşlar <laughs> kullanıp kullanmadığımı soruyor. Görüyorsunuz. Genellikle tükenmez kalem kullanıyorum zaten. Bir tane de uçlu kalem götürüyorum yanımda. Onun dışında şöyle küçük bir defterim var. Şöyle genel not tuttuğum bir defterim daha var. Çalışmaları genellikle bu deftere yapıyorum. Şöyle bir e, makyaj ve e, ilk yardım çantam var. Hemen içerisinde göstereyim. İçerisinde böyle bir rimelim. Şöyle bir dudak koruyucum.
El kremim. Şöyle bir kağıt sabunum var. Bu çok pratik oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Bunu yeni açacağım. Elmalısını kullanmıştım. Bu da güllüsü. Şu şekilde arkadaşlar. Bir tane alıyorsunuz. Suyun altına tutuyorsunuz. Özellikle bu dönemlerde çok kurtarıcı oldu benim için. Gratisten almıştım. beş lira gibi bir fiyatı vardı. Eğer ihtiyacınız olursa sizler de edinebilirsiniz. Çok güzel de kokuyor ayrıca. Şöyle bir cilt bakım kremim. Şöyle bir B B kremim var. Bir göz kalemim. Bir rujum. <laughs> Bir de yüzük koymuşum buraya. Acil zamanlarda böyle kullanmak için. Çantası. Bunun dışında büyük gözü boşalttık. Şimdi orta göze bakalım. Şöyle bir suluğum var. Uzun zamandır kullanıyorum. Çok da memnunum. Ee, fazla atık olmaması konusunda büyük destekçim. Şöyle bir mouse'um var. Böyle bir defterim var. Plan program açısından. Şimdi küçük gözlere geçelim. Post-it, biliyorsunuz bu yapışkanlı kağıtlar olmazsa olmaz bizler için. Şöyle bir flash belleğim var. Şöyle de kalem gözümde de iki tane şöyle. Bunlar otobüste hani sürekli çantayı açıp kapatma derdim olmadan böyle kenara iliştirip kolayca alabildiğim eşyalarım. Evet. Şöyle de göstereyim, sizlere de fikir olsun. Termos ve hijyenizi unutmayın muhakkak. <laughs> Suluğunuzu unutmayın. Kalemlik, cüzdan, bilgisayar, kalemlerim, flash belleğim. Bu şekilde. Umarım severek izlersiniz. Ee, başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.